Minecraft'ta bir de hepinize merhaba arkadaşlar. Yumurta... Ne yumurta savaşı lan?
Ne yumurta savaşı abi?
<laughs> üç,
Yatak savaşı.
<laughs>
iki, bir. Minecraft'ta bir de hepinize merhaba arkadaşlar. Bedwars'ın yepyeni bir bölümüyle karşınızdayız. Artık dediğinizi duydum.
Aynen.
Vallahi duydum. Şu anda duydum çünkü biliyorum arkadaşlar biraz fazla çektim ama oha, kırmızı takım direkt ortaya yaptı. Ben daha videoya girişim yaparken kırmızı takım şey yaptı. Gençler kırmızılar çok güçlü.
Abi
Direkt onları patlatıyoruz. Arkadaşlar yeni haritalar var.
Aynen.
Yepyeni özellikler var daha keşfetmediğimiz. Bunları sizlerle paylaşmak için Bedwars çekiyorum. Lütfen daha fazla Bedwars gelmesini istiyorsanız şu anda aşağıdan videoyu diye beğenmeyi unutmayın arkadaşlar. Yanımda Aziz Gaming ve Wolvoroth Gaming var. Hoş geldiniz gençler.
Wolvoroth Gaming. İkimiz de
Ana siz de ikiniz de
hoş bulduk.
Gaming Aziz kardeşim.
Gaming'siniz lan.
Aynen.
Evet, biz iki gaming olarak.
İki Gaming bu oyunu. Gençler şu anda e, oyunu herhalde onuncu kez oynuyoruz. Çok pro olduğumuz için. Yani bu bildiğin şu an bana M C S G'de ilk zamanlar zorla video çıkarttığım günleri hatırlatıyor.
Aynen.
O şey zamanlarım, toy zamanlarımızda.
Hatırlamaz mıyız? Aziz kardeşimizin ellerinin soğuk olduğu zamanları biliriz.
Aziz, Aziz elini daha ısıtmadığı dönemlerdi e, benim.
Aa.
Ay, ay, aynen öyle.
Gençler bir şey diyeyim mi? Kırmızılar çok pis gelişiyor. Ben ortaya gidiyorum abi.
Abi sen çok rahat olman lazım şu an. Çünkü
Vay vay vay. Gençler bir saniye, bir saniye. Lütfen Minecraft gözlüklerimi takmak istiyorum. Bu gözlükleri taktık ya.
abi rahat, rahatsın değil mi?
Kardeşim bu... Oğlum gözlükleri taktım, blok koyamıyorum lan ölümü göre. <laughs> Kazanınca... O, o, <laughs> vallahi. Tamam gençler, bu bize uğur getirmiyor anladığım kadarıyla, uğursuzluk getiriyor.
<laughs> Öleceksin abi.
Ee, Aziz kardeşim Diamond'ları alsana sen. Ee, şey Diamond alın da şu fırına level atlattıralım. Gençler e, bunu söylemeden yapamayacağım. Az önce çok güzel bir el oynuyorduk. Hakan kardeşimiz sağ olsun. O mükemmel eli biz kazan e, kazanırken yani.
Teşekkür ederim.
Abi Red bize geliyor ya. Abi Red bize geliyor. Hazır olun. Abi Red'ler bize saldırıyor. Red'ler bize saldırıyor.
Vallahi
Team yapıyor.
Hop. Sen kimsin oğlum?
Kim yapıyor? Türk mü?
Oğlum. Hop.
Abi dikkat edin, bunlar bizi kırar.
Öleceksin abi. Öleceksin abi. Hop öldürdüm. Aha.
Süper.
Helal kardeşim Aziz.
Ha
Kırmaya baş...
Abi redler böyle yapması çok ayıp oldu şimdi.
diğeri.
Hemen kaşıyorsun base'ini korumaya kardeşim.
Aynen.
Hadi koruyun, hadi hadi hadi, bir şey demiyorum size.
Aziz kardeşim acıma, acıma.
Hadi.
Acıdıkça sıra onlara gelecek.
Abi bunlar beni kesecek. Ben abi bizim base'e çekiyorum onları. Biri korusun yani beni.
Ben bu arada şeyi e, level atlattırdım.
Hakan geliyor Hakan.
Of!
Geliyor kanka, gördüm.
Hayatımda ben böyle fake atmadım ama blok bug'ından gittim.
Harbi mi?
Abi. Az önce ne oldu biliyor musunuz? Ben onu nasıl anlatayım neyse. Ee, bir tane hacker'la kaldık. Yani iki hacker, üç biz. Yum, en son bizim yatak en sağlam, en sağlamdı evet. Bizim yatak çok sağlamdı gençler. Böyle iki kişilik, çift kişilik yataktı.
Çift kişilik yap.
Neyse. <laughs> ee, sonra abi ben yine saçma sapan bir şekilde düştüm. Bir dakika.
Düştüm ben yollara, Yollara küstüm.
Hacker vardı arkadaşlar bir tane. Adam şey yapmıyordu, ölmüyordu. Ee, sonra yataklar kırıldı süre bittikten sonra otomatik olarak. Ne oldu yataklar kırılınca arkadaşlar? Ee, biz adamlarla bayağı bir geliştik. Dragonların gelmesini bekledik. Dragonlar gelince biz taktik yapacaktık, kaçacaktık. Blok, blok almıştık bayağı bir. Ama Hakan kardeşimizin o sırada internet düştü. Oyuna e, şurada bir tane kod oluyor. Bakın şu kodu yazınca oyuna geri gelebiliyorsunuz. Bunu yazacağı yerde oyuna bir kez daha tıklayınca partiyi Hakan kurduğu için bizi oyundan attı. Ve ya sus be, ne orası, biz sana dedik şu kodu yaz diye.
Ya ben orada heh. Aç, aç. Arkadaşlar orada Play yazıyor.
Hala hala kendini şey yapıyorsun ya. Hala kendini savunuyorsun. Ve ben o sırada Hakancığıma böyle headshot ekranını açıp böyle C S G O'da olsaydı böyle Hakan'ın kafasına böyle C S G O'da tabii ki de headshot atmak istedim. Sonra bir de headshot sesini de duymak istedim. Hakan kardeşim hiç yalan yok, yüzüne söylüyorum kardeşim. O anda ben çağrıdan çık çağrıdan
Hop.
Ne yaptın Aziz?
çıktım ve Hakan'a headshot.
Yok bir şey, yok bir şey.
Bu arada geç hiç level atlattırabildik mi?
Ee, ben şeyi fırına atlattırdım abi o şeyi.
Oo güzel.
Ee, bir sekize tek.
Aziz kardeş. Aa, yellow'lar kırılmış. Yellow'lar gitmiş. Aziz kardeşim
Aynen.
Aa.
kırmızıları kıralım hemen.
Abi
Aziz kardeşim sana mavi çok
Aa, kırmızılar bize geliyor.
kırmızılar cidden iyi oynuyor.
Abi kırmızılar bize geliyor.
Aynen. Aynen.
Aziz, Aziz alırız abi. Aziz ateş topu. Biraz şey biriktirelim. Ateş topu alalım.
Setleri yeniledim arkadaşlar.
Hakan ya işte bak bu çocuk.
Abi geldi. Geldi geldi çaktırmadan. Hop
Hakan set
Set
böyle hop aşağı.
yapmayacağız diyoruz.
değil hayır. O, o set değil.
Abi bu da mı hile? Bu da mı hile? Değil.
Değil değil. Attım. Se, o set değil abi. Ben şeyi. Ha, gerçi o.
Fırını yenileyeceksin Hakan.
Hayır hayır. Ya ben kendim şey yaptım. Tamam tamam yok ya fırını yeniledim.
Abi go
Bakacağım Hakan, o sekiz diamond yazıyorsa o anda sen işin bitti.
Tamam abi. Hayır daha yeni ya, diamond'ım yok ki abi nasıl genişleteyim?
E yenilettim diyorsun Hakan. Niye yalan konuşuyorsun?
<laughs> Abi dur ya hayır. Tamam.
Bak işte gençler.
Yeniletmedim abi. Tamam.
Sonra, sonra görün niye oyun kaybediyoruz.
<chuckles>
Şu oyunu niye beşinci kez çekiyoruz. Sonra Buğra bugün İzmir buluşmasına gelen mektupları okuduğu zaman, eski mektupları okuduğu zaman, bu arada Instagram'da paylaştım, takip edenler Snap özelliğinden gördü. Instagram'ın Insta Snap midir o özellikten vesaire gördü.
Ya.
Ee, ha, niye? Birisi yazmış. Yıl iki bin on altı. iki bin on altı bana kart göndermiş. Yeni yıl kartı. Hakan abi niye yükleniyorsun? Şu an gecenin saat ikisi ve biz şu oyunu beşinci kez çekiyoruz. Niye çekiyoruz? Adama diyoruz ki Hakan buna level atlattıracağız kardeşim. Adam gidiyor sete level atlattırıyor. Oğlum üstümüze giymeye setimiz yok.
Abi kırmızılar geliyor bir daha.
Yemin et.
Tamam tamam.
Tam bu kadar atarlanmayacağım.
Harbi mi?
Evet abi geldi. Yol yapıyor abi bize. Abi onu tutun siz, ben bu kırmızılar abi biri var kırmızılarda tam base'den hiç.
Ciddi olamazsın Aziz. Aa girdi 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 abi girdi, ne yapıyorsunuz?
Girdi girdi. Tamam tamam.
Abi birisi daha var galiba. Abi yatağı açmış adam ya. Abi Abi ben, Hakan base'i koru, ben Emerald alacağım.
Oha harbiden la. Tamam abi ben base'deyim. Aynen tamam.
Abi tamam, mavi kırıyor red'i. Mavi kırıyor red'i. Allah bile.
Abi kırdım kırdım ready kırdım. Vallahi billahi ready kırdım.
Sen mi kırdın? Biliyorum mavi kırıyor diyorum.
Kırıldı mı?
Meğersem bizmişiz Red.
Ah, ready kırdım.
Ama...
Süper abi ya. Aziz helal kardeşim sana.
Dur Aziz, Aziz yardıma geleceğim.
Uhu.
Abi nasıl düştüm ya?
Kim kaldı?
Ya çok salak düştüm.
Düştüm ben yollara, yollara küstüm.
Abi
Benim sen değil miyim?
yeşiller kaldı abi.
Abi nasıl düştü?
Abi istersen yeşilleri de hallederim iki dakika.
Abi geliyor, kırmızı geliyor bize bir saniye.
Abi red geliyor aynen.
Ha, red geliyor, red geliyor abi, onu halledelim.
Abi base'i koruyun. Abi base'i koruyun. Adamlar gelişmesin. Adamlar gelişmesin daha.
Geliyorum abi.
Abi öldür onu.
Kardeşim. Kardeşim gel. Aha düştü. Vallahi da attı.
Aha düştü. Vallahi düştü.
Şansa bala gitti.
Güzel.
Bak ben öyle gidersem sen. Aha dur dur dur.
Aziz kardeşim korkutuyorsun beni.
Yeşil de gidiyor.
Aziz.
Yeşil kırmızıya gidiyor. Yeşil kırmızıya gidiyor.
Harbi mi?
Git. Oo!
Ay, Aziz base'de kal.
Smaç!
Çok güzel.
Vurdu. Headshot. Smaç atacak. Abi o değil de şu an yine bana attığı komşuyu smaç atacak bu akşam. <laughs> Şurada biraz hızlı git. Abi şu an greenlerle biz kaldık. Şu emerald'ları toplamamız gerekiyor abi.
Aynen. Emerald'lara şey abi çök bildiğin.
Abi sen Hakan diamond'ları çok da şey level atlattır.
Ee, aynen. Aynen atlattım şu an şeye Furnace'a.
Atlattırın abi çünkü.
Hmm.
Redlerden bir kişi kaldı abi, bize operasyon çekmesin. Obsidian alalım abi.
Tamam.
Abi adamlar bize operasyon çekmesin. Hakan yat yatağı
Abi kaç? Heh. O on iki olunca mı oradan şey çıkıyordu?
Hakan yatağı hazırla. Şey yani bizim yatağı aç.
Abi bana iki gold lazım.
Ay, kırpacağım abi onun da şey gel sen.
Şimdi yatağı hazırla dediğim zaman abi nasıl?
Heh, tamam.
Abi bana blok lazım. Acil bana blok lazım, ortada kaldım.
Getireyim mi?
Dur. Şuradan şöyle atlasam. Yok yok gerek yok, aldım. Hakan base'i koru.
Ben base'deyim Aziz'le beraber. Ya kırmızı hala şurada.
Abi diamond alın, diamond alın, diamond alın. Abi yat.
Bende iki tane var şu an.
Dur bir. Hiç emerald olan var mı? İki tane.
Ee, hiç yok abi.
Var var, iki tane var. Tam iki tane var abi.
Ve at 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 at. Hakan yatağı aç,
Şuraya attım.
Attım abi.
yatağı aç komple, yatağı aç. Kapatacağım şimdi.
Abi hemen sen geldiğinde şey yapalım. Biri gelip kırmasın sonra.
Tamam aç aç aç. Aç.
Tamam. Gel abi bu tarafa. Bak burayı açıyorum.
Aziz sen diğer tarafa baksana. Adam geliyor.
Abi yok, gelemiyor.
Gel abi.
Tamam Hakan hızlı aç. Her tarafa aç. Gelemiyor, aç aç.
Abi ben bunlara doğru yol yapayım mı biraz?
Yap Hakan şu yukarıyı da aç. Yukarıyı da aç.
Tamam. Koy abi buraya. Şuraya da.
Abi adam büyük ihtimalle infoyu verecek şimdi.
Tamam.
Tamam helal.
Oo info. Infocu reis. Tamam abi.
Diyecek kardeşim toplanın, adam geliyor.
İnfocu reis.
Hop son top.
Kardeşim green, green çok güçlendi mi Aziz?
Toplan. Bir saniye toplanı. Toplan Aziz'im.
Ya
Güçlendi güçlendi.
Allah.
biraz evet. Abi ok almış. Ok ay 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 ay.
Öldün deme.
Of. Hayır hayır, ölmedim. Hop dört tane
Süpersin Aziz
Aa,
elmas getiriyorum.
kardeşim.
oha bir ok attı bana green.
Gençler dün Aziz'in videosunda adam şey yapmış. E, potion almış. Madenci yorgunluğu attı. Yani e, potion yok, po, ya madenci yorgunluğu yedik yani şeyde e, base'de.
Oha ya.
Oyunda bilmediğimiz çok şey var.
Base'de aynen.
Mesela ortaya iron golem koyabiliriz her yere.
Abi biz a-
Heh.
armor yükseltelim hemen. Bence.
Alamıyorum çünkü yetmiyor şey.
Bende bir tane olursa yetebiliyor.
Ateş Aziz ateş topu alayım. Gel ikimiz gidelim seninle şeye.
Ee, kıralım onları.
Olur abi.
Var mısın?
Aa, ok okuyordum abi. Hayatım yok oluyordu.
Harbi mi? Allah hepimiz öldük.
Vallahi billahi.
Redler gitti.
<laughs> Heh.
Hakan sen base'i koru. Ee, bizim kazma olarak dur şurada gold koymuştum.
Tamam.
Abi fazlalık goldlarınızı verin abi.
Abi bir tane var.
Kazma alayım ben. Ha, Aziz sen P V P'ni alacaksın abi. Ben de yüksek e, güzel taktiklerimle. Hakan da base'i koruyacak. Bak bak görüyor musunuz? Bak bak hemen gitmiş kendine set.
Abi golem yapacağım. Golem yapacağım.
Bak bak bak.
Al
Al al.
Yazıklar olsun ya.
demirleri atıyorum al.
on iki. Ateş topu alacağım bunlarda, bekle.
Aa bana da aslında olabilir.
Dur vereceğim sana da. Al yarısını al. Ay sakın elinde patlatma.
Tamam tamam.
Elinde pa- Fazlalık gold olan var mı gençler?
Nerede abi, bana gelmedi?
Dur vermedim ki, al. Attım.
Atayım abi gold.
Abi yandan bizi... Ha, gelmiyor. Tamam at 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 at.
Al abi. Üç tane var.
Tamam süper.
Oo.
Galiba kazma sekiz tane istiyor. Niye alamadım? Niye alamadım? Tamam. Hop.
Ben başlayayım mı yandan yandan şunlara yol yapmaya?
on iki, sekiz aldım ya. Aziz yap yap geliyorum hadi git.
Dur abi ateş topunu alsana bak, yanlışlıkla aldım bunu. Al.
Oo burada bir sürü diamond var.
Aziz adam ortadan ok atıyor.
Arkanda alamadım dur abi. Heh.
Adam ortadan ok atıyor bana ya.
Ortadan mı atıyor? Bekle ben de onu atarım.
Aynen.
Hmm. Abi aklıma fikir geldi.
Base'inde, base'inde de biri var, ok atıyor.
Oha. Abi yine mi uğraşacağız ya?
Var ya harbi.
Adamlar ok almış.
Abi aklımda şu an çok pis bir fikir var. Red... Onlar çok dönemeçli bir yol yapmış.
Hmm.
Ortadaki adam duruyor mu Aziz? Ortadaki adam beni görmedi.
Abi evet.
Ortadaki adam beni görmedi. Veya gördü.
Gördü abi gördü. Abi şu an ikisi de sana bakıyor da öbürü de bana bakıyor.
Şu an dört tane emerald aldım lan.
Golem, golem aldım ben. Golem aldım spawn'u.
Tamam.
Bizim şeye, base'e. Şimdi oha bizim bana atıyor ortadan ok yeşil. Aziz onlar orada iki kişi mi kanka?
Hı hı.
Ha.
Abi bir şey diyeceğim.
Oha. Efendim abi.
Bunları rahat alırız da.
Aynen.
Adamın canı bayağı bir gitti. Oo benim de gitti. Bir saniye. Şurada benim canımı yiyeceğim. Oo. Dur abi. Adam şu an
on dört H P kaldı diyor. Ben o adamı okluyorum abi. Dik- Ama dikkat et sen yine.
adam bana geliyor gençler.
Geleyim mi?
Abi bir dakika.
Yardıma.
Dur dur dur. Kendimin de canım gitti. Birisi gelsin bana, bir kalbim var.
Abi yetişmeye çalışıyorum da.
Geliyorum. Geliyorum abi.
Şu an bir saniye. Durun abi. Gel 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 gel.
Hakan sen git.
Kurtul kurtul abi. Oğlum takıldım blok bug'ı. Heh.
Kaç abi?
Abi adam bana uçuyor. Adam bana uçuyor. Abi canım yok, canım yok. Alabiliyor musun?
Abi hacker.
Hacker mı?
Ne hacker'ı ya?
He tamam, yok bayağı vurdu ama ben bilmiyorum.
Aldık adamı. Aziz girebiliyor musun adamlara?
Abi gö- gördüm abi şu an.
dokuz tane emerald'ım var. Hakan al bunları base'e git.
Tamam ver abi.
Neredesin?
Buradayım, buradayım.
Al, hatta on yaptım. Al şunları git.
Ne alayım ben bunlarla abi?
Şey, beklet, set alacağım. Yani en kötü yani Ender sandıkta sakla onları. Aziz şu...
Ben şöyle bir yol yapıyorum abi.
Tamam Aziz. Ben de geleceğim arkandan. Oo, ok atıyorlar Aziz.
Oo, oh katıyor. Bir saniye abi. Şuradan yol yapabilirim o zaman.
Oradaki hazır yolu kullanabiliriz.
Şimdi.
Aynen öyle.
Bir şey diyeyim mi Hakan? Onları biriktir. Ee, Ender Pearl'e girelim Aziz içeri. En mantıklısı. Niye
Aa mantıklı.
He.
uğraşıyoruz ki? Niye uğraşıyoruz?
on tane var abi zaten aynen.
Dur ben şu an dört tane daha aldım.
Ee,
Bekle abi. Abi bekle.
Ender Pearl dört Emerald zaten. iki tane yapabiliyorsunuz.
Hayır Aziz. Hakan Bey sen koruyacaksın. Aziz hazır mısın?
Tamam.
Gel bizim base'e. Veya gelme.
Abi
Ben direkt getireyim sana Ender
Ama
ben yandan girerim abi.
Pearl'ü.
Ben oyalarken sen Ender Pearl atabilirsin abi.
Sen girebilir misin? Ama yukarıdaki adamı nasıl
Bak
he.
kurtaracağım?
ben şu an ka- abi ikisi bende şu an. İkisi
Harbi mi?
Şu an
Vur abi.
sarıların base'inde.
Dur veriyorum Emerald.
Abi şu an ben açabi atabilirsin.
dur ben şu anda yeni aldım. Bir dakika. Ee, e, şu an öldün mü?
Ah, ah, ah. Hayır abi hayır kaçıyorum ölmedim. Ölmem de.
Ölme.
Neredesiniz tam olarak?
Tamam Aziz ölme sen.
Aa öldüm abi öldüm ya.
Harbi mi ya?
Öldün mü?
Hayır abi hayır kaçıyorum ölmedim. Ölmem de.
Neredesin?
Ölme sen.
Aa öldüm abi öldüm ya.
Harbi mi ya?
Ama adamı öldürsek Hakan sen base'i koruyabilecek misin?
Ben e, korurum ya herhalde. Sıkıntı olmaz.
Ben şöyle düşürmeyecek bir yol yapayım bu adama karşı.
Yeşiller şu an e, ortaya gidiyor. Ok atıyorum onlara.
Aziz sen onlara bir yerden girmen gerek. Ben o adamı alırım. üç iki Girdim.
Geliyorlar yalnız.
Abi çok çok güzel. Abi az oyala ben yol yapacağım.
Girdim.
Az oyalaman lazım.
Abi ölüyorum, ölüyorum. Öldü. Abi nasıl öldüm ya? Abi öldüm ya.
Çok fena vuruyorlar ya. Vay arkadaş.
Abi bunlarda bir şey var ya. Adamlar bir şeyle gelişiyor. Abi şu diamondları getirin de şu level atlattıralım ya.
Hop girdim abi ben bu adamın base'ine. Adam kılıcını attı.
Dört tane var bende.
Öleceğim, ölecek diye kılıcını attı.
Kılıcını ben.
Evet abi öleceğim diye kılıcını attı adam. Adam beni kazmayla kesiyor. Bu adam hile. Bu da mı hile galiba ya?
Buna da öyle geldi.
Bak diğer ikisi ortada şu an. Gelemiyorlar base'lerine. Yol yok base'ine. Aynen. Aziz.
Ben girdim girdim.
Aynen.
Abi gelin ya.
Helal. Aziz git kanka istersen.
Abi base'deyim şu an.
Abi yardım.
Ha sen.
Abi abi koşun. Abi gözünüzü seveyim koşun. <laughs> Adana geçemiyor base'lerine.
Koşacağım koşacağım tamam.
Aynen aynen.
Ortadan bir tanesi gitmeye çalışıyor. Gitmeden gitmemiz gerek.
Yolda yolda yaptırmam zaten.
Hakan golden var mı? Dur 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 dur. Bir saniye bir saniye bir saniye. Bir saniye abi. Bir saniye. Bir saniye. Gold. Aziz geliyorum peşinden.
Abi ben girdim şu. Abi vurdu beni ya, gördüm.
Öldün mü?
Öldün mü?
Abi hacker bu ya. Bildiğin monitör sallanıyor adam bana vurunca ya.
Vallahi mı?
Bak lazım işte.
Abi adam dur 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 dur. Aldım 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 aldım. Adam attı.
Geldi geldi. Beyze, Bey, Beyze geldi diğeri.
Adam attı.
Hadi abi. Hadi.
Kırdım. Kırdım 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 kırdım.
Helal.
Vallahi adamsın abi.
Helal. Helal.
Abi geliyorum yardım. Abi geliyorum yardım. Kı- Bal kazmayla.
Al onu, al onu al.
Aldım abi, aldım abi. Hop. Öbürünü de abi vuruyorum. Abi öleceğim ama.
Dur Aziz.
Vurabildiğim kadar vuracağım. Hop aşağı gitti.
Aziz onu bana doğru atsana.
Bir aşağı gitti abi. Onu da aşağı ittirebilirsen.
Hacker kaldı. Abi oha oha. Hacker oha.
Aa, kazan.
Oha kaç blok öteden vuruyor. Kaç blok öteden vuruyor.
Vallahi mı?
Şerefsiz. Abi o hacker.
Abi.
Ya abi niye böyle bize geliyor bunlar? Adı ne bunun? Of ya. Ne güzel de nickname'i var, şuna baksana.
Abi. Aziz adamı aşağı atmaya çalışacağız.
Dikkat edin Buğra abi, dikkat edin. Altında adam, altında adam.
Hakan.
Hop. Abi çok güzel. Oy
Aa G
Helal.
be.
G. Sonunda ya.
Helal be. Şu yazıyı gördük be.
Sonunda.
Şu yazıyı gördük be.
Hack. Ha G G yazıyor hacker.
G G.
Nice report. Gençler kusura bakmayın böyle bayağı bir sinirlendik ama yani değdi yani kazandık sonunda. Nedir bu oyunu bayağı bir hackerlar basmış. Video izlediğiniz için hepinize teşekkür ediyorum ve e, bugün de yine bu duyuruyu yapıyorum arkadaşlar. Buldum buldum nokta com slash Minecraft alt evi adresinde bu ay boyunca yalnızca hangi ne ürün alırsanız alın arkadaşlar imzalı Buğra K mousepad'leri geliyor. Haberiniz olsun. Açıklamada linki var. İkinci sırada kartlardan tıklayarak da alabilirsiniz. Lütfen Aziz ve Hakan'ın kanalına abone olmayı unutmayın. Bu videoya doyamadım diyorsanız Aziz'in kanalına gidin. Aziz'in kanalında çektiğimizde izleyin. O da muhteşem videoydu. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın ve